Zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Her şey imparatorluk için.
Ee, bakalım hep beraber oynayacağız. Nasıl yürüyeceğiz? <clears throat> Hep beraber görelim bakalım arkadaşlar.
Savaş yalnızca acı getirir.
Ama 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 atacağım kanka.
İnancımız her karanlığa.
Atacağım, ne olursa olsun atacağım yani. Kaybedersek de atacağım, kaybetmezsek de atacağım. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki küfür etmeyin yani. Şimdi ben oradan bir karıyı ha, yemedi.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Niye yemedi? Tamam at bana at. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından görüş verdim.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Oğlum bir videoyu çekeyim de ona göre bir dur bakalım bir ya. Çık kanka. Geri çık, geri çık. Kanka tamam, hata yaptım orada. Hata yaptım.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Hata yaptım. <clears throat> Benim M S niye böyle? Bir dakika, bir dakika.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza
Tamam, kili çaldım ama olsun. Ey.
kanın dökülmediği yerde
Nerede lan özür dilerim. Bugün atarım. Hiç onda hiç enerjim de yok ya. <clears throat>
gerçek bir şövalye asla öl demez.
Evet, e, şimdi buraya gelelim. Şu Ayaz'ı bir alalım karı için. Şu çalıya bir gideyim kardeşim ben. Bu çalıda kesin Jason var. Yok.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Kerry ne yapıyor? Kerry burada ne yapıyor? Kardeşim. Tamam, boşuna attık ultiyi.
Yok!
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya Allah'ım yarabbim. Bunlar anlamıyor mu? Türkçe mi konuşuyorum, Arapça mı konuşuyorum ben anlamadım.
Biz masumların kalkanıyız.
<clears throat> Ulti yok ama. Ulti yok kanka. Ulti hazır değil. Ona göre oyna. Ben şimdi bunlara ne kumpas düzenlerim de işte. Bir tık takıma güvenim var gibi de yok gibi de.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Kanka sesli sohbet açmıyorum, kusura bakma. Onu benim için açtıysam. Ulti hazır değil kanka.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Ulti hazır değil. Sen bir gel bakayım şuraya bir. Şu minyosunu bir alsın. Oha, bu ne? Bu ne?
Kanka çık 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 geri çık geri çık geri çık. Geri çık kanka, olmaz.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Çalıya bir. Lan evet diyoruz, evet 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 kanka kanka evet evet. Allah yazamadım da ya.
Görevinin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Allah Allah. <laughs> Oğlum iki saattir ne anlatıyorum ben ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil kanka ama. Ben çok yere yanlış gene attım anasını satayım ya. Ben niye böyle oynuyorum ya? Sinirlendim yemin ederim, kafamı karıştırdılar benim ya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Kanka geri çıkmayı düşünüyor musun? Alamayacağız zaten. <clears throat>
Savaş yalnızca acı getirir.
Abicim ses açmıyorum. Ses açmıyorum. Ses açmıyorum. Ben öyle sevmiyorum abi. Henüz daha o pozisyona gelemedim. Çok küfür edersiniz diye şimdi hiç küfür müfürle uğraşamam. Gerek yok, böyle iyi. Böyle iyi. Böyle iyi de ben biraz çok saçma oynadım. Ya, ya var ya, sinirlendirdiler beni.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Vur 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 vur.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
<clears throat> Karşı rakip nerede?
Geri çekil.
Burada var mı kimse?
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Aha. Aha. Tüh. Dur dur bir dakika dur. Ben ona kule altı dalarım da yine mi çıkmış?
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Fırtınasına çıkmış. Çok aptalca oynadım. Çok aptalca oynadım. Ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya. Kerry iyi oynuyor.
Kana susamış.
Kerry'nin... Yok yok sıkıntı yok. Ben aptallık yaptım. <clears throat> Ben aptallık yaptım.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Ya dedim ben o kule altı Mia'nın önüne doğru dedim ultiyi açarım dedim de olmadı ya. Skill attı adam, kaçtı. Ondan dolayı ben de kaçacağıma gittim bir de ulti attım salak gibi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk elin günahı alınmaz. İlk defa girdik bugün. Daha elimiz alışmadı.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Lan Yin mi gelmiş buraya?
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kardeşim.
Bir düşmanı katlettin.
Vallahi görmedim ya. Abi işte ormana bakın abi. Ormana bakmanız lazım. Orman bakılmazsa. Benim niye internet gidip duruyor ya?
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Her şey karıştı anasını satayım. Her şey karıştı ya.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
<clears throat> Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Ah be. Abi vallahi oynayamıyorum ya.
Arkadaşın katledildi.
Nerede lan?
Düşman katledildi. Geri çekil.
Alırsınız be sanki. Alamadım. Tamam çık çık.
Geri çekil.
Kanka geri çık.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Niye onu alır ya? Tamam kanka. Bence zorlama zorlama zorlama.
Geri çekil.
Ben ölürüm. Ben oraya girersem ölürüm. Şunu çıkarmayayım hemen erkenden. Ya ah be.
Takım arkadaşın katledildi.
Olmadı.
Saldır!
Kanka geri çıkacaktın işte orada. Çok hata yaptım. Vale'nin peşine niye koşuyorsun ya? İşte böyle sonra off ölersin işte.
Her şey imparatorluk için.
Koşmayacaksın kanka, koşmayacaksın. Vale'nin peşinden koşmayacaksın. Arkanda yin geliyor, görüş verdin ama hala peşinden gitti işte.
Vatanı savunmak
Olmaz ki böyle.
Buraya kadar.
gerçek şövalyelerin görevidir.
Düşman seri katile bağladı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Bizim solomuz çok sıkıntılı. Niye Zilong aldık abi anlamıyorum ki.
Düşman kana doymuyor.
Bizim solo çok büyük sıkıntı ya. Adam
Düşman seri katile bağladı.
bile bile gitti oyunu sattı anasını satayım.
Kuleniz yıkıldı.
Ben anlamadım ki ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ulan Zilong, ulan Zilong. Senin oynayacağın oyunu. <laughs> Zilong niye alırsın abi? Niye alırsın Zilong'u? Niye? Tamam.
Beklentiler bir gün
Tam çık geri çık.
Buraya kadar.
Al bunları lan. Bunları alırsınız lan.
Düşman kana doymuyor. ikide iki.
Ya bana niye atarsın ki abi? Anlamadım ki ya.
Ölemem.
Ya oğlum sende mallık yok. Takımda şeylik var. Yanlış hero'larla girdiniz.
Katledildi.
Sende değil. Takım yanlış hero. Neyse ya, yazamadım ben de.
Biz masumların kalkanıyız.
Takımda yanlış hero'lar var. Zilong ne alaka? Adam Cyclops aldı mıydı? Hadi neyse Harley aldı ormana. Yani düzgün bir hero alsa daha iyi yani. Adam bir skill atıyor kaçıyor Harley.
Işık düzeninin öncüsü olarak
Ne işine yarayacak ki?
Katledildi.
onurlu bir şekilde yönetirim.
Takımın bir kule yıktı.
Ya V V ne kanka? V V nöflü zaten anasını satayım ama gene de iyi iş yapıyor. V V değil de ormancımız güzel bir şey girseydi çok daha iyiydi.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Şu kuleyi açsak ki kanka.
Zafer naralarıyla birlikte
Gel buraya. Buraya gel. Siktir et orayı. Boş ver, boş ver, boş ver. Buraya gel.
Oo, mid karıştı.
Düşman katledildi.
Mid bayağı karıştı.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Abi Cyclops diyorum, anlatamıyorum işte. Yanlış hero işte abi.
Düşman katledildi. Saldır. Buraya kadar.
Helal.
İkide iki.
Helal. Helal. Helal helal helal. Helal kanka. İyi oynadın. Mia da çok zorladı orayı. Mia da orayı bayağı zorladı. Ben diyorum çık oradan ama çıkmadı abi. Kuleyi zorladı, ne yapayım.
Kuleniz saldırı altında.
Kuleyi vermeyelim. Abi maçı alırız inşallah ya.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Ben şu oyunun sesini bir tık daha kısayım, kulaklık takmıyorum çünkü. <clears throat>
Saldır.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Şu çiviliyi de bir çıkarsak kere için çok iyi iş yapabiliriz.
Toplan.
Sonra hmm.
Gerçek bir adam asla.
Buraya kadar.
Ya sen niye mi tribine girdin Jason?
Toplan. İkide iki.
Yürek mi yedin kanka, anlamıyorum ki ya.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Yürek mi yedin kanka? Kanka işte bunu yapmayacaktınız ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi öyle bir yerde attı ki ultisini, ne yapayım ya.
Çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirası.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kanka. Biz o kuleyi alamayacağız. Bence zorlanmayalım bence ya. Bence zorlamama taraftarıyım ama.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Aldılar lan. Kuleyi alırlardı da. Ha geliyor.
Katledildi.
Cyclops'a vuracağına bana vursun daha iyi kanka.
Katledildi.
Ben tankım zaten. Bırak. O ölmez kolay kolay da. Ve bizim Zilong umutsuzluk çıkmış. Fırtına çıkmış. Yani. Ya oğlum ne diyorsun ya? Kanka ne alakası var ya?
Seri katil.
Sen ne çıkmışsın bakayım ben.
Geri çekil.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Yani umutsuzluk değil de. Umutsuzluk da olur, zırh delme de olur kanka.
Düşman katledildi.
Bir çıksan çok daha iyi olabilirdi. Bence oyunun ilk başına çıkılması gereken zırh delmeydi ama ben çok fazla A D C oynamadığım için bilmiyorum.
Toplan.
Neyse.
Ucunda ölüm olsa kimse demir irademizi bükemez.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Karşısı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçar ya. Hiç ona boşuna şey yapmaya gerek yok. Lan oğlum ya.
Düzenin öncüsü olarak
Ya bu o telefonum var ya, ben bug'ını sıkayım.
yönetirim. Karanlığa yer yok. İnancımı
Ya abi yemin ediyorum telefondan gittin ya.
Geri çekil.
Ya abi niye böyle bu telefon bak kafayı yedirttirecek bana ya. Yemin ediyorum kafayı yedirttirecek ya. Ya ben çok bok gibi oynadım ya. Vallahi farkındayım. Bu, bu iki el diye böyle olsun. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ha tamam.
her şey imparatorluk için.
Şu Athena'ya çıkabilir miyiz rica etsem? Ağzını kırdım, valesi çok kötü vurduğu için.
Takımın lordu katletti.
Araba değil de şu keriyi.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Nerede onlar ya? Sen bir öl bakayım.
Bir düşmanı katlettin.
Ya iyi, çık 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 çık. Abi şu yinden nefret ediyorum ya. Yinden harbiden nefret ediyorum ya.
Düşman katledildi.
Gerçekten nefret ediyorum şu yinden yani.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Kule altı dalarım ha. Şuna saldır kanka, saldır saldır. Şu aç kuleyi.
Kalbimin çarptığı her
Ah be. Şunda bir kalsaymış.
Takımın bir kule
Saldırar mısın kuleyi?
savaş yalnızca acı getirir.
Kanka çok mu zorla zorluyor şu anda? Alır lan Mia gerçi onu. Helal lan. Ah be. Ulan tutturamıyorum skill'lerimi. Tamam bana vur, bana vur. Saf. Saf saf. Saldır saldır, boş ver. Oğlum ben de kuleye vuracağım ya. Niye kuleye dalmıyorsunuz kanka? Oyunu bitirelim işte oğlum, boş ver ya. Gerek yok yani.
Buraya kadar.
Aynen. Bu maç da böyle olsun. İlerleyen maçlarda görüşmek dileğiyle efendim. Ee, bakalım istatistiklerimize. İstatistiklerimize. E, tabii ki de kardeşim yani. Takımın can damarı benim yani. <laughs> Diktir onun. üç dört ama bok gibi oynadım bu arada ya. Aşırı bok gibi oynadım. Aynen. Yani bu kadar puan vermesi bile benim için iyidir. Senin gibi solunun. <laughs> Bir de adaşım ya Burak ya, ismi de Burak, benim adım da Burak. Nasıl bir şey ya? Hmm, yani güzel. O zaman ilerleyen videolarda görüşmek dileğiyle esenliklerle kalın efendim.